وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kardeşlerim, bugün beş, altı, yedinci ders. yedinci dersteyiz. Ee, imanın şartları ve rükünlerini işlemiştik özet olarak. Şimdi kapsamlı bir şekilde Allah'a iman neyi kapsıyor? Bunu alacağız inşallah. Allah'a iman ve kapsadığı şeyler. Müellif hafizahullah diyor ki insan şu dört şeye iman etmediği müddetçe Allah'a tamamıyla iman etmiş sayılamaz. Yani idel insan lem yu'min bihadihil arba'a leyse mu'mina. Mahum? Hangisi diyor ki bir, Allah'ın varlığına iman etmektir. Önce Allah'ın varlığına iman edeceğiz. Biliyorsunuz dediğimiz gibi her mümin Müslümandır ama her Müslüman mümin değildir. Mümin olabilmek için mutlaka kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem iman etmek gerekiyor. Örneğin isim ve sıfatlarda ta'til etmeden, teşbih etmeden, temsil etmeden, tekyif etmeden olduğu gibi kabul edeceğiz. Zaten İmam El-Ecurri rahimehullah ve diğer alimler diyorlar ki Allah Azze ve Celle bir sıfat hakkında bilgi vermediği zaman orada nasıl geldiyse bu şekilde geç diyor. Tevil yapma. Bu şekilde yaparsan mümin olursun. Bu fırkalar neden batıl yola saptılar? El-Cebriye, El-Cehmiye ve diğerleri niçin? El-Abtariye, El-Butriye ve diğerleri hepsi niçin? Tevil yapa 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 bu şekilde dinden çıktılar bunlar.
Mesela bakınız, Cehm bin Safvan'a göre Cehmiye ve Cebriye, bunlar kurucusu Cehm bin Safvan. Ona göre diyor ki iman nedir? Marifetten ibarettir. Diyor ki el iman hiye, yani huvel ma'rife diyor. Bes. İza arafta Allah halas. Ente imanek ke iman Cibril. Ya Allah. Allah'ı bilirsen, tasdik edersen senin imanın ile Cibril imanı arasında zerre kadar bir fark yoktur diyor. Oh, aman ya Rabbi. Böyle bir şey olur mu? Ya o zaman Ebu Cehil Müslüman. Ebu Cehil Allah'ı biliyor. Hani diyor ya Allah, وَلَاِنْ سَأَلْتُهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ايش؟ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Başka ayette وَلَاِنْ سَأَلْتُهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara sorsam ey Resulüm, yeryüzünü ve gökyüzünü kim yarattı? Güneş ve ayı kim musahhar kıldı? Kim? Allah diyecekler, Allah. E Ebu Cehil bunu biliyor. Abdullah İbni Selül biliyor. Ehnes bin Şureyk biliyor. Ebu Leheb biliyor. Hepsi müşrikler biliyor. E ne olacak şimdi? Cehm bin Safvan'a göre bunlar Müslümandır. O zamanki alimler demişler ki ya Cehm taal. Gel bakalım gel. Peki Allah kainatı yaratmadan önce var mıydı? Kabil ma yahlu'ul kainat. Allah mevcud. E kal mevcud. Tayyip eyne Allah? Kâne yekûn Cehm bin Safvan ne sağdadır, ne soldadır, ne öndedir, ne arkadadır, ne üsttedir, ne alttadır. Yani la şarkiyen ve la garbiyen ve la al yemin ve la al yesar ve la tahat ve la fok. Allah Allah, Allah Allah. Tayyip ya Cehm, veyn Allah? Yeskut. Eyne Allah ya Cehm? Ma fi cevap. Ya Allah. Diyor ki işte bu adam tevil yapa yapa diyor ki Allah ne sağdadır, ne soldadır, ne öndedir, ne arkadadır, ne üsttedir, ne alttadır. Oradaki alimler diyorlar ki gel bakalım gel. Tamam, Allah sağda yok. Sağda münezzehtir Allah. Solda da münezzehtir. Önden, arkadan, alttan da münezzehtir Allah. Burada Allah yok. Allah yoktan kasıt zatıyla yok. İlmiyle her yerdedir. Kudretiyle her yerdedir. Ama üstte nasıl yok? Tayyip. Lakin heyk Allah mafi. O zaman Allah yok de. Ehl-i sünnet vel cemaat diyorlar ki Allah zatıyla arşın üzerindedir. Ama ilmiyle, kudretiyle, yani fiilleriyle, sıfatlarıyla her yerdedir Allah Tebareke ve Teala. Zatıyla arşın üzerindedir. Ya, ya Cehem, Allah kainatı yaratmadan önce var mıydı? E vardır diyor. E nerede Allah? Allahu Ekber.
Allah قبل أن يخلق السماء موجود؟ إيه موجود. طيب أين الله؟ هون يسكت أخرس ولا كلام. طيب أين الله؟ قبل أن يخلق السماء, kainatı yaratmadan önce Allah neredeydi? Ehl-i sünnet ve cemaat alemi diyorlar ki Allah kainatı yaratmadan önce vardı ama neredeydi sorusu sorulduğu zaman o şanına yakışır bir şekilde bir yerdi. O yer yaratılmış yer değildi. El-kân el-mehluk yani yani هذا المكان ليس بمخلوق كما يليق في جلاله. Yani o yer yaratılmış yer değildi. İşte burada mutlaka imanı en güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor. El-Cebriye, El-Dürziye, El-Kuleyniye, El-Haseniye, El-Abtariye, El-Yezidiye, El-Haseniye, El-Cevlakiye, El-Abtariye. Bunlar hepsi tevil yapa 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 inkar yolunu seçtiler, Allah muhafaza. İşte burada bir insan bunlara iman etmediği müddetçe şu sayacağımız dört madde, ya ben Allah'ın varlığına iman ettim, yeterli mi? Yetmez. Bir de üç tane madde daha var. Sıralayacağız. Yetmez. Nedir bunlar? Hani ee, tabii ki bunu, e, bunu bitirelim. İşte diyor ki burada müellif, Allah'ın varlığına iman etmek. Allahu Teala mevcuttu ve hale mevcuttur. Ve fani bulmaz, yok olmaz, yani fani değildir şeklinde iman etmektir. Ne demek? Yani her, her şey var iken, her şey yok iken Allah vardır. Her şey yok olacak, yine Allah var olacak. Allahu Ekber. Kainat kopacağı zaman, her şey çerçöp olacağı zaman Allah diyecek ki limenil mulkul yevm, ya Allah, limenil mulkul yevm. Üç kere seslenecek. Cevap vermeyince lillahul vahidul kahhar, lillahil vahidul kahhar. Her şey çerçöp olacak, bir Allah baki olacak. Allah Celle Celaluhu. İşte ne dedik burada? Her şey fani olacak ancak Allah müstesnadır. Tebareke ve Teala.
O ilmiyle, kudretiyle, sıfatıyla her yerde Allah Tebareke ve Teala dediğimiz gibi. Ve burada Zümer suresi üçüncü ayette huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim diyor ya Allah. O evveldir. Yani hiçbir şey yok iken o vardır Allah Tebareke ve Teala. Ondan sonra o ahirdir. Dedik ya en son limenil mulkul yevm Allah diyecek. Her şey yok olacak, çerçöp olacak. Mülk kimindir ya? Ya dünya بالتفسير كما جاء يا دنيا أين أشجارك أين أنهارك أين الذين كانوا يأكلون من خيري ويعبدون غيري يا دنيا أين الجبارون أين المتكبرون أين الظالمون بل أين فرعون أين هامان أينهم يا دنيا. Tefsirde geçiyor. Dünyada rızkımdan, nimetlerimden yiyip de benden başkasına kulluk edenler nerede ey dünya? Nerede cebarutlar, zalimler, kafirler neredeler ey dünya? Limenil mulkul yevm? Mülk kimindir? Allah. İşte bir baki Allah kalacak Tebareke ve Teala. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Celle celaluhu. Ve huve zahir. Zahirdir. Neyle? Fi ayatihil kevniyye. Şems vel kamer ve gayruhum. Zahir. Allah'ın kudreti gereği Allah'ı tanımak istersen, bilmek istersen şu gökyüzüne bak ya. Şu dağlara bak ya. Şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın nasıl direksiz bir şekilde inşa edildiğini, aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzelerin tat verdiğini, şu parmak uçlarımızı bile milyarlarca insana ayrı döşemeye başaran bu neyi gösteriyor, neyi Allah için neyi ya? Bu yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor Allah diyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Şu parmak uçlarımız ya bas böyle milyonlarca insan uyumuyor ya. Bu bir mucizedir. O açıdan yüce Allah'a en güzel bir şekilde kulluğumuzu yapmamız gerekiyor. Son fayda yarın orada pişmanlık vermez ha. Geldik ve gideceğiz. Allah da orada soracak. Nasıl iman ettin ey kulum, gel bakalım. Gel bakalım. O zahir. Allah'ı tanımak isteyen olan bir kişi kevni ayetlere bir baksın bakalım. Yıldızlara, gezegen, şu yıldızlara, e, güneşe, aya baksın bakalım.
Senin varlığın yeterdir. Sen bir sanatsın. Seni yapan bir sanattır. Sanat varsa mutlaka sanatkar vardır. Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, Allah'ı hakkıyla öğrenmek isteyen şu Allah'ın kevni ayetlerine bir baksın. Vel, vel batın ve huve batın. Nasıldır Allah? Bilmiyoruz ama iman ediyoruz değil mi? Allah acaba nasıldır? Bilmiyoruz. Batındır. Ama biz buna iman ederiz. İman ederiz. Ve huve bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Eğer deseydi Allah ben her şeyi bilirim, bir tek şey bilmem, o zaman deriz ki bu istisnadır. Burada, burada istisnasız bir şekilde ve huve bi kulli şeyin alim Allah diyor. Her şeyi bilendir Rabbim Tebareke ve Teala. Bu bir. Allah'ın varlığına bu şekilde. Daha açabiliriz ama ben bunu özet olarak e, müellif Hafizahullah'ın bu özet olarak e, yazdığı gibi ben de bunu bu şekilde tercüme ettim. İki, Er-Rububiye. Bu dersler yirmi yirmi beş dakikayı aşmamak şartıyla ayarladık ki uzun olmasın. İki, Rububiye, Rububiyet tevhidi. Birincisi dedik ki Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek. Tamam mı? Nasıl? Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ve Resulullah'ın göstermiş olduğu şekilde iman etmez, etmemizdir. İki, Er-Rububiye. Rububi, e, rububiyetine iman etmek. Allah'ın yaratıcı, rızık veren, müdebbir, işler düzenleyen olduğuna iman etmek, Allahu Teala fiillerinde birlemektir. Bakınız. Allah yaratmak da birlemektir. Allah yaratıcıdır. İnsan yaratıcı olamaz. İnsan mahluktur. Bakınız. Rab demek rububiyetten gelir. Rabbin sıfatları çoktur. Ama ilahın sıfatları birdir. Rabbin sıfatları yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan Rabbul Alemin'dir. Ama ilah tek. O da ma'buddur. Ma'bud. Rabbim Tebareke ve Teala. O açıdan bunlara iman edeceğiz. İnsan yaratamaz. Mutlak yaratıcı Allah'tır. İnsan rızık veremez. Mutlak rızık verici Allah'tır.
İnsan sevk ve idare edemez. Sevk ve idare eden Allah'tır. Gavslar, kutuplar edemezler. Eşşarani adlı bir kitapta ne, ne yazıyor biliyor musunuz? Belki bu sözlerimden dolayı beni topa tutacaklar ama önemli değil. Biz hakkı haykıracağız. Orada diyor ki Eşşarani adlı kitapta kutbun ve gavsın on özelliğini sayıyor. Diyor ki birincisi evvelin hakimi olmak. Ya Allah. Ahirin hakimi olmak. Batının hakimi olmak. Ya Rab. E bunlar ancak Allah. Allah'tır. Yok, onlara göre kutuptur. Çünkü onlara göre Allah'ın emriyle kutup ve gavs kainatı Allah ile beraber yönlendirendir. Ya Allah, ya Allah. على على إيمان بعض الناس يقولون القطب والغوث مع الله تبارك وتعالى يدبر الكائنات. Ya Rab, Ya Rab. Sübhaneke ya Allah. Kardeşlerim, bunlar yaratılmış olan mahluklardır. Bunlar acizdir. Rızık veremez, yaratamazlar. Sevk ve idare edemezler. Bunlar mahluktur ya. Mahluktur. Bu eşyaları yaratan kim ise hakkıyla ibadete layık olan kimdir ya? Allah'tır ya. Ne dedik? El-hâliku lihâzihil eşyâ huvel mustahakku lil-ibade değil mi? Evet, o da Allah'tır. Kim olabilir ya? La ilahe illallah. Yüce Allah'ı bütün fiillerinde birlemektir dedi. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadan yaprak bile düşemez. Böyle iman edeceğiz. İbadete layık olan kim ise hakkıyla ibadet layık, ondan başka kimse değildir. Ve biliyorsunuz ilah demek ma'bud dedik. Allah ile beraber kimseyi ortak etmeyeceksin. Allah ile beraber. Ortak koştuğun zaman Rabbim Tebareke ve Teala orada seni cehenneme atar. Ve öyle bir atar ki ebedi bir şekilde orada kalacaksınız. Orada Rabbirci'uni lealli a'melu salihan fîme terak. Yok. Ya Rabbi ne olur? Ne olur ey Allah'ım beni dünyaya geri gönder de sana ortak koştum dünyada. Bunu düzelteyim ya Rabbi. Hakkıyla sana kulluk etmedim ya Rabbi. Ne olur beni geri gönder de sana hakkıyla bir kulluk edeyim. Yok. Kella. Kella innaha kelimetun huve kailuha.
وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Orada ben paşa oğluyum, ağa oğluyum. Benim babam bakandır, başbakandır. Benim babam en yüksek mertebede olan kişidir. Hayır. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. أَنَا مِنْ عَيْلَةِ فُلَانٍ، مِنْ عَيْلَةِ فُلَانٍ، أَبُوي فُلَانٍ. La فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ وَلَا هُمْ يَتَسَاءَلُونَ. İşte فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ ila ahiril ayet. Orada torpil yok. Orada şefaat yok. Allah izin orada vermezse. Hakkıyla Allah'a iman edin kardeşlerim. Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermiş olduğu şekilde iman ederseniz kurtuluşa ereceksiniz. Aksi halde يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyin fayda olma, vermediği olan bir zamanda şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna gelen kişiler müstesnadır. Üç, uluhiyetine iman etmek. Bu uğrunda Resullerin gönderdikleri tevhiddir. Kişi Allahu Teala'yı kendi kullarını yaptığı fiillerle tevhid eder diyor. Yani burada uluhiyetine demek, onun ubudiyetine demek. Uluhiyet eşittir, ubudiyettir. İbadet Allah'tan başka kimseye yapılamaz. مثل الرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستغاثة وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها. Ta ki kurban tutmadan korkuya kadar, bütün ibadetlere kadar hepsi Allah'a yapılır. Allah. Ne yakınlaştırmış bir melek ne de mürsel olan bir Resulün kendisine ortak koşulmasına Allah izin vermiyor. Adak adadıysan Allah için adayacaksın. Namaz kıldıysan gösteriş için kılmayacaksın. Desinler için değil. Kur'an okuyorsan Allah rızası için. Ne güzel Kur'an yapıyor desinler için değil. Ders veriyorsak Rıfat Hoca ne güzel ders veriyor desinler için değil. Böyle diyorsan zaten riyakarlık bitti. Zerre kadar Allah sana haz vermez, ecir vermez. Ve kıyamet gününde bunları senin yüzüne vuracak Allah. Çünkü ihlaslı değilsin. Ve bir ibadetin makbul olabilmesi için mutlaka ihlaslı ve sünnete uygun olması gerekiyor. İhlas var, sünnete uygun değil, makbul değildir. Sünnete uygun var, gene ihlas yok, yine makbul değildir. İkisi bir arada olması gerekiyor. İkisi.
Allah rızası için olacak. İşte burada dediğimiz gibi bu uğrunda Resullerin gönderdikleri tevhiddir. Ne demişlerdi? U'budullaha mâ lekum min ilahin gayr. Allah'a kulluk edin. Ondan başka Rabbiniz, ilahınız yoktur. Gidip ölülere yakarmayın. Geçenlerde bir kadın gidiyor Eyüp Sultan'a. Abitruh lel Eyüp Sultan, abitruh ya Eyüp Sultan. Ya Eyüp Sultan, andi arba' banat a'tini veled. لك ايش بدي اعطيك ولد؟ ايش؟ ايش؟ ولد؟ La ilahe illallah. Diyor ki ya Eyüp Sultan, dört tane kızım var, bir erkek çocuk bana ver diyor ya. Ya Allah'tan iste ya. Diyor ya ben günahkar bir kişiyim diyor. Allah'tan isteme yüzüm yok diyor. Ben onu ondan isterim, o da Allah'ta ister, Allah bana verir diyor. Bak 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 bak. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Aynen bu şekilde diyor. Allah bu ibadetleri kabul etmiyor. Ve ebedi bir şekilde cehennemde kalacak. İstediğin kadar namaz kıl, istediğin kadar oruç yap, tut, istediğin kadar Allah'a kulluk yap. Allah'a şirk koşuyorsan bütün işlerin fesat olur. Hani Allah diyor ya Kehf suresinde Kul hel nunebbi'ukum bil ehserine a'mala. Dünya hayatında işlerin tezat olanların, çirkin olanların, bertaraf olanların, kaybedenlerin kim olduğunu size söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Onlar dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, bütün zikirleri, bütün oruçları, bütün yapmış olduğu sadakalar, iyilikler hepsi boşa giden kimselerdir Allah diyor. Ya uluhiyette Allah'a ortak koşmayacaksın. Asıl mesele uluhiyettir. Arıza buradadır. Birçok kişi rububiyeti alır, çiçeklerden, dağlardan, ovalardan, yıldızlardan bahseder, uluhiyete değinmez. Yok efendim. Asıl mesele uluhiyettir. Millet bölük bölük cehenneme gidiyor ya. Şeyhlerden isteyenler, kilometrelerce şeyhinden himmet arayanlar, aracı edenler, kırk takla atar da Allah'ı görmez, Allah'tan yalvaramaz ya. Olmaz. Olmaz, olmaz. Allah diyor ve izâ se'eleke ibâdî annî fe inni qarîb. Ben yakınım Allah diyor ya, benden isteyin diyor ya. La ilahe illallah. Bu uğrunda Resullere gönderdikleri tevhiddir dedik. Yani u'budullah mâ lekum. Bütün enbiyalar gelmiş geçmiş bir rivayete işte yüz yirmi dört bin miye arba'a ve elf nebi. Velakin hadi rivayet zayıfe. Bunların adetlerini, sayılarını Allah'tan başka kimse bilmez. Tamam mı? Bütün peygamberler, Resuller dediler ki Allah'a kulluk edin ve ona kimseye ortak koşmayın. Kişi Allahu Teala'yı kendi kulların yaptığı Fillerle tevhid eder. Bakınız namaz, oruç, hani dedik ya el haşyetu ve rahbetu, işte namaz, zekat, oruç, haşyet, korku, muhabbet, sevgi, itaat etmek, adak ya da başka bir ibadet olsun. Hiçbir ibadeti Allah'tan başkasına yapmayacaksın. Yaptığın zaman Allah'a ortak koşarsın. Elhamdülillah. İlk önce ibadeti muhabbetle yapacaksın, sevgiyle yapacaksın. Zorla değil. Gösteriş için değil. Ben Arabistan'da yaşadım yirmi iki sene. Birçok kişi iş almak için namaz kıldığını görürdük orada. İş almak için. Olmaz. İtaat edeceksin. Neyle? İbadetinle, ihlasınla. Sevgi, ondan sonra adakla. Adak. Adak adadıysan فَلْيَوْفُ نُذُرٌ Allah diyor. Bunu yapın ama gidip ölülere kesmeyin. Şeyh Salih diye biri var, bir türbe var. Gidiyorlar adaklarını orada kesiyorlar. Allah bunları kabul etmez. Şirktir bu. Yakulu sallallahu aleyhi ve sellem men zebeha li gayrillahi fakat eşrak. Allah'tan başkasına kurban kesen şirk işlemiştir diyor Allah Resulü. Bunları bileceğiz. Bunlar tevhiddir. Ve tevhidi bozuk olan bir kişi Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Tevhid, tevhid, tevhid. En önemli. Siyerden, fıkıhtan daha önemli bunlar. Veyahut da başka bir ibadet olsun, hiçbir ibadeti Allah'tan başkasına yöneltemez. Bu ibadetleri yaptığı an şirke düşmüş olur. Bu tevhid türüne iman etmeyen kafirdir. Ve ebediyen, bakınız, ebediyen sonsuza kadar cehennemdedir. Bunlara inanmayan ha. Ama adam inanıyor ama yapmıyor. Zekata inanıyor, namaza inanıyor, oruca inanıyor ama yapmıyor. Bu adam nedir? Bu adam Allah indinde mücrimdir. Bu adam kafir değildir. Niçin? Çünkü bu adam inkar etmiyor. Necd alimleri tekfir ediyor namazın terkinden dolayı. Ama doğru görüşe göre namaz kılmayan inkar etmediğinden dolayı kafir değildir ama Allah katında en mücrim insandır. Doğru görüş.
Ve ibadet Allah'ın sevdiği ve razı olduğu zahiri ve batını söz ve amelleri kapsamalı adıdır diyor. Dediğimiz gibi işte kevni olan ayetler, işte dışı yansıyan olan ibadetler, namaz, zekat, oruç, bunlar hepsi. Batını ise işte dediğimiz gibi güzel ah ahlak, takva, ihlas, ihsan, bunlar hepsi bat, e, batını, gizli olan ibadetlerdir. Takva, ihlas, değil mi? Bunlar. Ve ibadet ancak ve ancak ibadeti hak edene yapılır. Tekrar. İbadet ancak ve ancak ibadeti hak edenlere ibadet edilir. Şimdi yeryüzünde nice insanlar var ki ne yapıyorlar? İbadetlere, ibadetleri ineklere yapıyorlar. İneklere. Fareleri tapanlar var. Değil mi? Var. O da yalnızca Allah'tır. Hiçbir meleğe, peygambere, ağaca veya taşa ibadet edilmez. Allah'tan başkasına ibadet eden Allah'a şirk koşmuş olur. Duralım burada. Yarın inşallah Allah'a sevgi ve korku ve raca, yani el-havf ve raca olan kısmını alıp bu şekilde beş, altı, yedi, sekizinci dersi işlemiş oluruz. Hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.